Adem hocam, pislik nedir?
Sor gelsin. Olmaması gereken yerde olan şeydir hocam.
Nasıl yani hocam?
Bak sana bunu bir hikayeyle açıklayayım. Bir gün bir okulda felsefe hocası sınıfa girmiş. Ders başlar başlamaz aranızda bana pisliğin tarifini yapabilecek var mı diye sormuş. Herkes bir şeyler söylemiş ama hoca verilen hiçbir cevabı doğru kabul etmemiş. Ardından gür bir sesle bakın demiş hoca. Annenizin saçını öpersiniz, okşarsınız, koklarsınız. Bu sizin için en güzel şeydir. Ama o saçtan bir tel tabağınıza düşse iğrenirsiniz. Veya yemeğinizin yağına ekmeğinizi banarsınız. Ama o yağdan bir damlası gömleğinize değse o artık pislik olur. İnsanlar için de aynı şey geçerlidir. Eğer olmamanız gereken yerde olursanız değerinizi kaybeder, pislik muamelesi görebilirsiniz. Sözün özü hocam, hayatta yanlış yerde durmak, yanlış insanlarla yan yana gelmek, yanlış sofraya oturmak en temiz niyetinizi bile kirletebilir. Unutmayın, kir çoğu zaman pis olduğu için değil, yanlış yerde olduğu için pisliktir. O yüzden hayatta temiz kalmak istiyorsanız yerinizi doğru seçin.